Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde iki tane teoremin ispatını yapacağız. Fakat bu teoremler arkadaşlar örnek niteliğinde, yani sınavlarda uygulama sorusu şeklinde sorulabilir. Şimdi bir önceki dersimizde arkadaşlar ne yapmıştık hatırlayalım. Ee, bize şu an gerekli olan bilgi yakınsaklık tanımı. Bir A N dizisi, bir A N dizisi bir A noktasına yakınsıyor olabilmesi için gerek ve yeter şart neydi? Her n eleman N A için, yani A'nın her açık komşuluğu için en azından bir N sıfır eleman doğal sayısı vardır. Öyle ki her n büyük N sıfır olduğunda, olduğunda A N eleman N olması idi. Şimdi teoremimize gelelim. X to ayrık olmayan bir topolojik uzay ve A N de X'in bir alt kümesi olsun. Yani A N X'te bir dizi olsun. Bu durumda A N her A eleman X'e yakınsar. Bakın, ayrık olmayan topolojik uzayda bir dizi aldığımızda bu dizi X'in her noktasına yakınsar diyor. Bunu ispatlayacağız. Öncelikle ayrık olmayan topolojik uzay neydi? Onu hatırlayalım. Arkadaşlar ayrık uzay var, bir de ayrık olmayan uzayımız var. Şöyle aklımıza kodlayabiliriz kısaca. Ayrık uzay. Ayrık uzay denildiğinde aklımıza P X yani kuvvet kümesi gelecek. Ne demek istiyorum? Burada to'muz arkadaşlar P X olacaktır. Fakat ayrık olmayan diyorsa bu durumda arkadaşlar to'muz boş küme ve X'ten oluşan kümedir. Burada bahsettiğimiz topolojik uzay şu arkadaşlar. X ve boş kümeden oluşan e, to'muz diyebiliriz. Şimdi iddiamız şu. Şurası. Bunu göstermek istiyoruz. Şöyle söyleyelim. İspatımızı şöyle yapalım. Bu bilgileri bir silelim arkadaşlar. Şu bilgi, şu bilgi bize yeterli. To eşittir boş küme ve x olduğunu bilelim şimdilik. Arkadaşlar iddiamız şurası. Bunu sağlatacağız. Her A eleman x için diyelim. Neyi göstermek istiyoruz? A N dizisi A'ya yakınsar mı? Bunu göstermek istiyoruz. Bu, bunu sağlatmak için tanımı kullanacağız. Tanımımız neydi? Her n eleman N A için Yani A noktasının her açık komşuluğu için en azından bir N sıfır eleman doğal sayısı vardır. Öyle ki her n büyük N sıfır olduğunda A N eleman n olmasıdır. Bunu sağlatacağız. Ne yapıyorduk arkadaşlar? Öncelikle şuradaki n'leri buluyorduk. A'nın A'nın tüm açık komşuluğu, açık komşulukları diyelim. Şimdi burada topolojimiz ayrık olmayan uzay, yani to'muz şurası. Bakıyorum bunlar açık kümelerimiz. Sadece bunlar açık. E burada A içeren bir açık ne var? Sadece X var. Boş küme olamaz. Sadece X var. Dolayısıyla burada bizim sadece bir tane açık e, komşuluğumuz var. O da X'tir. Ve arkadaşlar siz burada N sıfırı ne seçerseniz seçin, A N eleman ne olacaktır? Bunun sebebi neydi arkadaşlar? Diziyi nasıl tanımlamıştık? Bir f fonksiyonu tanımlamıştık. Doğal sayılarda x'e tanımlıydı. Buradan bir n almıştık. Fn eşittir A N şeklinde tanımlamıştık. Fonksiyonun tanımı gereğince buradaki A N'ler zaten x'in elemanı olmak zorundadır. Tamamı. Dolayısıyla siz burada n sıfırı ne seçerseniz seçin fark etmez. Her durumda şurası sağlanacaktır. O halde şunu söyleriz. Her n büyük n sıfır için A N eleman n olup, n de burada arkadaşlar nedir? Sadece x'tir. Onu da söyleyebiliriz. X olup A N dizisi arkadaşlar A'ya yakınsar. Dikkat ederseniz biz buradaki A'yı her A eleman X için söylemiştik. Dolayısıyla iddiamız sağlanmış oldu. O halde A N dizisi her A eleman X'e yakınsar diyoruz. Evet, diğer teoremimiz. Evet, teoremimiz X to ayrık topolojik uzay, A eleman X ve A N dizisi de alt küme X, yani A N X'de bir dizi olsun. Buna göre A N dizisinin, şunu şöyle gösterelim. A N dizisinin A noktasına yakınsıyor olabilmesi için gerekli ve yeter şart en azından bir N sıfır eleman doğal sayısı vardır. Öyle ki her n büyük N sıfır için A N eşit A'dır. Bu arkadaşlar ne demek istiyor? Senin dizin var şu şekilde. İşte A bir, A iki, A üç nokta nokta nokta. Bir yerde bir A N sıfır gelecek. A N sıfır. Bakın ne diyor? N, N sıfırdan büyük oldu. Yani bundan sonrakilerde A N daima A olacak. Yani A, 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 A diye gidecek. Şeklinde olmasıdır demiş. Alttaki de onu söylüyor arkadaşlar. En azından bir N sıfır eleman doğal sayısı vardır. Öyle ki A N dizisi şu şekilde tanımlıdır diyor. Şimdi bunu ispatlayalım. Bu arada ayrık topolojik uzay neydi arkadaşlar? To'muz burada P X. Bu topolojinin özelliğini arkadaşlar her nokta kümesi açık. Bunu unutmayalım. Şimdi A N dizisi A'ya yakınsıyor olsun. Tamam. E bu durumda bizim tanımımız neydi? A N dizisi A'ya yakınsıyor ise arkadaşlar her n eleman N A için en azından bir N sıfır eleman doğal sayısı vardır. Öyle ki her n büyük N sıfır olduğunda A N eleman N'dir. Bunu biliyoruz. A N eleman N olduğunu biliyoruz. Şimdi bizim topolojimiz P X. Dolayısıyla arkadaşlar A eleman A. Bu doğrudur. Ve topolojimizde P X olduğu için bu süslü A, daha doğrusu A nokta kümesi eleman To olup nedir? Bu tek nokta kümesi eleman N A'dır. Yani A noktasının arkadaşlar bir açık komşuluğudur. Bu bilgi şurada dursun. İse diyoruz. Şimdi burada ne söylüyor arkadaşlar? Şu ifade her n eleman N A için sağlanır. E ben de diyorum ki bir tane bakın N buldum ben. N A'nın elemanı. Dolayısıyla şu ifade bunun içinde sağlanmak zorundadır. O zaman diyorum ki her n büyük n sıfır için A N eleman, burada ne yerine yazacağım? Şunu yazacağım. Sağlanır yani. Hepsi için sağlanıyorsa bunun için sağlanır. Süslü A'dır. Burada gerekçemiz de şu arkadaşlar. Bu bizim gerekçemiz. Umarım anlaşılıyordur. Şu şekilde. E buradan neyi söylersin arkadaşlar? Her n büyük n sıfır için A N eleman tek nokta kümesi. Dolayısıyla her n büyük n sıfır için A N daima A olacaktır. Bunu da şuradan söylüyoruz. Dolayısıyla bakın şu tarafı göstermiş olduk. Şimdi diğer taraf. O ne diyor? Şundan kopyalamak istiyorum. Şunu kopyalayalım.
Evet. Diyor ki en azından bir N sıfır eleman doğal sayısı vardır. Her n büyük N sıfır için A n eşit A'dır. Diyoruz ki her n eleman N A için her n büyük N sıfır olduğunda A N eşit A'ymış. Bu bizim kabulümüz arkadaşlar. A olup e, A'dır. Bu da eleman N olup A N dizisi A'ya yakınsar. Şimdi arkadaşlar her n eleman N A için bu bizim e, şu tanımı uyguluyoruz. Şunu göstermeye çalışıyoruz daha doğrusu. Bunu gösterirsek bunu sağlatmış olacağız değil mi? Bu bizim tanımımızı hatırlayalım. E, bu durumda her n eleman N A için dedik. Şurasını da arkadaşlar şuradan kabulümüz değil mi? Kabulümüz. E, A N eşit A'ymış. E, bu N de N A'nın elemanı. Yani A'nın bir açık komşuluğu. Dolayısıyla A'yı içerir. A'yı içerir diyoruz. Mevzu bu kadar basit. Dolayısıyla A N dizisi A'ya yakınsar diyoruz. Böylece bu ispatını da bu şekilde yapmış oluyoruz arkadaşlar. Evet, bu dersimizi burada sonlandırıyorum. İyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar.